Arkadaşlar, ben Kalimba'dan Emircan.
Ben de
Bugün yine Survival Games oynuyoruz. Guildcraft serverındayız. Ve yine uzun seksen beş.
bütün videolar bu mapta geçecek.
Yine yine yine.
Lanet girsin, orak verdiler ya.
Eline tutuşturdular.
Lan ben yanlış tarafa gidiyormuşum ya.
Al işte. <laughs>
İki taraf birbirine çok benzer. Geliyorum.
Kara. Neyse. <laughs>
İlerle ilerle. üç saniye kaldı.
Emir gel.
Bir dakika şunları giy.
Şu zırhları al.
Yemin ediyorum. At, at, at. Tamam. Zerzer dur yazıyor.
Emir.
Oh be, oraktan kurtuldum. Hayır, kılıcımı attım.
Uf, korktum lan. <laughs>
<laughs> Yok lan, merak etme, ölmedim.
Kaçma. Türk'ün adı.
Türk'ün adı.
Bay bay.
Biliyorsun.
Aga no, o. Aa, çarpıldım lan. Dal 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 dal.
Sen kime yay çekiyorsun?
<laughs> Gel bakayım neyin eksik.
At. Sen kime yay çekiyorsun? Pat pat pat.
Jups. Ne?
Hadi ortaya gidelim. Demir kılıç yapacağım.
Pantolonun ne? Pantolonun ne?
Zincir. Gel ikimize demir kılıç yapacağım. Ortaya gidelim.
Abi tamam da şimdi olmaz. Şuraları bir toplayalım öyle.
Tamam.
Hadi beni takip.
Yay var mı sen?
Var.
Tamam. Ben yere atlıyorum.
Neredesin? Ha. Oo, jups.
Oo, yemin ediyorum gerizekalı.
Kar. Aa.
İstanbul ne tarafta? Gösterelim anam.
<laughs> Kemerleri çıkarım.
Aa. <laughs> Neredesin?
Hangardayım. Kılıcın ne?
Tahta. Tahta.
<laughs> Hıçkırık. Aa. Al şunu. Hop hop.
Ben de şu taraftakini alayım bari.
Hadi şimdi ortaya gidebiliriz.
İlk defa chest'ten gold çıkardım. Oltayı bana versene.
Bekle. Al. Yemek.
Oltayı severim. Yemek.
Zerzere.
Zerzer. Yemek.
Tamam. Bitti. <laughs> Oğlum bunlar kısa mesaj atıyorlar lan.
Berdan yirmi altı yirmi altı yirmi altı yirmi altı. Aman tanrım.
Yay var burada.
Ne var orada?
Yay. Yay.
Bana göğüslük lazım. Göğüslüğüm hiç yok.
Yap demirden.
Şuradaki yemeği insan alır ya.
Kaç tane demirim var?
İnsan beş tane. İkimize yapacağım şimdi. Demir kılıç.
Hop. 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 Uf.
Oğlum şu zıp, zıplama efektlerini yapma lan. Aa adam.
Oha. Bir tane vurayım lan.
Ne oldu? Oha adam beni efsane yaktı.
Aga çok lag var ya.
Ha ha ha. Ha gel hele gel. Yakmakla kendini adam sanan velet. Gel hele gel. Bırakın gelsin. Oğlum oha. Adamın dibine girdim hala vuramadım ya.
Abi gerçekten çok lag var ha.
Evet. Bayağı lag var.
Yemin ediyorum ağlamamak için kendimi zor tut.
Uf. Uf. Efsane.
Helal ya. Abi bu server'a ne oldu böyle ya?
Bilmiyorum. Yakında düzelir herhalde.
İnşallah düzelir.
İnç canım.
İş canım. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Tüm çöpleri çektim.
Hayır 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 hayır.
Lanet girsin sana. Yakacak, yakacak. Demiştim.
Al işte. Boş ver. Ben Golden Apple var diye
Lag'ın var ya.
direkt yok. Bizde mi lag var? Yoksa herkeste mi?
Herkese. Uf, pardon.
Birisi bana orada fena gömdü ama.
Öleceğim. Uf.
Oo sen öldün sandım lan. Niye bir Golden Apple?
At bir şeyler at.
Bakayım.
Abi bu lag ne böyle ya?
Sana açacak hiçbir şeyim yok. Al şu P N S'yi idare et. on dört tane çubuk var. Bir dakika sana biraz ok yapayım.
Al bende. Neredesin lan?
Senin demir kılıcın var mı? Benim var.
Var var.
Tamam o zaman sana bir ok yapayım. Koru beni.
Tamam hadi.
Al yirmi bir tane ok var bende.
Woohoo! Abi az önce var ya, ondan fazla ok vardı. Hiçbirini vuramadım ha, hiçbirini.
Hiçbirini. Bende sınırsız F N S var.
Karami.
Sınırsız nedir abi? Canı full diye sınırsız diyoruz F N S'lere.
Yemin ediyorum. Dur bir. Ne yapalım? Hangi taraftan gidelim sence?
Bence burada, burada duralım. Bence şuradan gidelim.
Ege bana vurma. Zerzere.
Dünyanın en iyi.
Bir dakika.
Bir dakika dur, ortaya geri dönelim. Ben göğüslük yapacağım.
Vay bak sen. Üç tane fazladan demirim var mı?
Yok.
Peki.
Al.
Bir tane daha var mı?
Önüme koy.
<laughs>
Maalesef tam sekiz tane kaldı.
Adam adam adam.
Nerede? Helal. Helal size. Şu fazlalık şeyleri düzelteyim.
Bir dakika şu. Uf. Ne oldu lan öyle?
Nerede?
Dur ben kendime şey yapayım. Chest plate. Chest plate.
Ben yirmi altı yirmi altı.
Koru beni.
Berdan yirmi altı.
Abi o şu sen misin?
Benim.
Az önce arkamdaydın mı?
Hmm. Sana fena bile açmış. Ben de o kadar yok.
Bende çok var. Aa, chestler yanacak. Bence ortada durun.
Aynen.
Ee,
Sende olanların aynısını attım diyor adam.
şöyle yakalım mı aga? Yuvarlak çizelim mi?
Çiz çiz. Sen çizemezsin de.
Seni çizmek kolay canım. Al işte, çakmak bitti.
İşte o yüzden diyorum ya sen çizemezsin diye.
Abi boşu boşuna harcadık, yemin ediyorum var ya. Al işte.
Aynen, sönecek şimdi birazdan.
Al işte. Çakmağı bölebiliyor mu?
Al. Aha sonuç bu.
<laughs> Yo.
Aa,
Gelmeyin lan. Ege nerede? Ege bölgesinde nerede olacak? Uf. Tam tam tam. Vurdum. Hadi hadi yenileniyor yenileniyor. Hadi. Çabuk kimse gelmeden.
çabuk kimse gelmedi.
Allahu Akbar.
Allahu Ekber. Hadi ya. Kaç saniye? altmış saniye.
Aynı kişiye dal. Nerede? Dalak. <laughs> Böbrek.
Dalak. Nerede dalak?
<laughs> Hadi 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 yenilen be abi. Be abi. Aha. Yok lan, halüsinasyon görüyorum.
Hadi.
Hadi lan. Ha.
Hadi.
Kama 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 kama. Kama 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 dört, üç, iki, bir.
Hey. Neyse en azından yemek alıyorum. Pek bir şey çıkmıyor ama. Lanet olsun, çöpleri yakacağım. Aa!
Adam!
Lan oha, ben onu sen sandım lan.
Aga dur, koru.
Oo. Adam bana efsane daldı ya.
Emir dayan, Emir, Emir dayan. Oha! Emir dayan aga, Emir dayan. Ateş yak aynen.
Yandı. Gel gel. Heh, adam olacağım böyle. <laughs> Adamı böyle bayıltırlar.
Yalnız bir anda değişti. Aa, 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 gel gel adam olacaksın.
Tabii oğlum, ne sandın? Bu kim ya? Zavallı yazık derdi.
Aa Emir pardon.
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi ok atıyordum adama.
Hep mi satacak bana?
İnanılmaz lag var şu an.
Yok yok hiç yok. Sen merak etme. Oğlum nereye vuruyorsun? Adam iki metre ötede.
Oğlum adam işte anlamıyor abi, lag var diyorum.
<laughs> Halüsinasyon görüyor Emircan. Gel gel. Gel hele gel. Ha, adam gibi zıplayamıyorsun sen daha. Ne? Oha. Hakikaten az önce aynı bana da oldu. Boş yere vuruyordum ben. Yani sen ona üç metre ötedeymiş. Adam ne ara o kadar hızlı uzaklaştı?
Ne bileyim oğlum, dur ben onun önünü keserim. Tabi dediğim yerden giderse. Düşündüm.
Lütfen suya atla.
Hurra! Al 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 al.
Hurra.
Çekilin.
Oğlum bu serverda da uzaktan vurulmuyor be.
Al gömdüm adamı.
Adam oha.
Helal. Tam diyordum aga.
<laughs> Bildim öyle diyeceğini. Fazlalıkları atayım dur. Tamam hadi gidelim.
Hadi.
Adam akıllı koyun. Parkur yapalım canım.
Deathmatch başlıyor. Bence alırız ya böyle.
Yemek yemem lazım.
Aa, adam bir kişi kalmış zaten. Yakışım onu ben.
Arkamdan geldim hadi.
Adam geri zekalı. Adam bana iki metre öteden yay çekti. Oha. Gel gel gel. Ya oh. Kestirmeden gitti ya.
Aga.
Lanet olsun.
Hı, kestim.
O adamı benim kesmem gerekiyordu.
Hadi hadi.
Neyse hadi başla.
Bir dakika dur, başlama. Abi. İyi ki başlama dedik.
Tamam vuram vuramıyorum zaten. Ray ray ray. Ray ray ray. Neyse ki burası ok atmaya elverişli değil.
Aynen ya. Hayır hayır hayır, yine aynı hata, yine aynı hata. Ya of!
Emircan'dan seçmeler.
Ya ya abi iki oldu bu, iki oldu ya.
Evet onu diyorum işte, Emircan'dan seçmeler. Yine aynı hata.
Aga H, burada H C M S'de ben kazanıyorum, burada sen.
Aynen. Çünkü orada sen zehir atıyorsun.
Sen atamazsın.
Burada zehir diye bir şey olmadığı için.
Of ya.
Hayır.
Neyse videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.